Merhaba arkadaşlar, bugün veliahtları konuşmaya devam edeceğiz. Veliaht eğitim kapsamında neler yapabiliriz, neler yapıyoruz, veliahtları nasıl sisteme, işletmeye dahil ediyoruz, kendi hayatlarında sağlıklı bir yol yürümeleri nasıl planlıyoruz, bunun üzerine konuşacağız. Yine soru cevap olacak. Buyurun gelsin sorular.
Hocam, e, bir veliaht geldi sizden veliaht koçluğu ya da veliaht danışmanlığı hizmeti alıyor. Siz, e, sürekli enneagram modeline göre veliaht koçluğunu öne çıkartıyorsunuz. E, nedir diğer veliaht koçluklarından ayrılan özelliği?
Hı hı. Burada paket bir program uygulamıyoruz. Kişiye özel, onun bütün özelliklerini analiz ederek ona uygun bir program yapıyoruz. Enneagram bireysel farklılıkları, kişiyi çok yakından tanımayı bize sağlayan önemli bir ölçme, değerlendirme, kişilik analiz aracıdır. Bu aracı kullandıktan sonra önce Enneagram testini yapıp yöneticilik ve liderlik raporunu, ayrıntılı kişilik raporunu aldıktan sonra bir program çerçevesinde haftada bir eğitimler yaparak kişiyi işletmeye hazır hale getiriyoruz. Burada yaş özellikleri, evliliği, bekarlığı, çocuklu olup olmaması, eğitim sürecinin nerede olup olmaması bizim için çok önemli. Üniversite yıllarında olabilir, mezuniyet sonrasında olabilir, evlendikten sonra olabilir, otuzundan, otuz beşinden, kırkından sonra olabilir. Veliahtı sisteme adapte edebilmek için onu yakından tanıyoruz ve ona özel bir program çıkarıyoruz. Her hafta bir eğitim yapıyoruz. Yaptığımız bu eğitimle sistemi işler hale getiriyoruz.
Peki ne gibi eğitimde ne gibi içerikleriniz var?
Öncelikli olarak dediğim gibi Enneagram testini yaptıktan sonra iyi bir SWOT analizi yapıyoruz. Güçlü yanlarını, geliştirmesi gereken yanlarını, onu bekleyen fırsatları, önünde muhtemel tehditleri net bir şekilde ortaya koyuyoruz. Ve bunları teker teker işlemeye çalışıyoruz. Güçlü yanlarını daha geliştirebilir mi? Gelişmesi gereken yanlarını, zayıf kaldığını düşündüğü yanlarını daha yukarıya çıkarabilir mi? Kendisinin finans anlamında çok bir eğitim yoksa finansal eğitimler alabilir mi? İletişim becerileri anlamında iyi değil diye düşünüyorsa bunu geliştirebilir mi? Bekleyen onu fırsatları, yine tehditleri, eğer girişimcilik yapmak istiyorsa bununla ilgili analizleri ortaya koyuyoruz. Sonra aciliyet matrisi çalışması yapıyoruz. Onun önceliklerini belirliyoruz. belirliyoruz. Burada acil ve önemli olanları ilk sıraya koyuyoruz ve bu sırayı takip ediyoruz. Bu üç ay oluyor, altı ay oluyor, bir yıl oluyor, üç yıl olabiliyor, bazen beş yıl olabiliyor. İhtiyaçlarına göre kısa, orta ve uzun vadeli önceliklerini belirleyerek veliahtı bir program dairesinde takip ediyoruz.
Ve burada bilişsel davranışçı terapinin ödev bilinci üzerindeki yaklaşımda sisteme dahil ederek haftalık ödevlerle, aylık ödevlerle, dönemlik ödevlerle veliahtı hazır hale getirmeye çalışıyoruz.
Bunlar, e, haftalık görüşmeler ve eğitimler kapsamında mı oluyor yoksa siz, e, veliahtın bütün bir hayatına mı dokunuyorsunuz?
Eğer burada veliaht koçluğunu yaşam koçluğuna dönüştürme niyetiyle bir süreci koordine ediyorsak gerçekten veliahtın sporuna, sanatsal etkinliklerine, bireysel ihtiyaçlarına, gerekirse evlilik sürecine tam bir şekilde müdahale ederek ya da yönlendirerek ya da tavsiyelerimizle onu destekleyerek süreci yürütüyoruz. Yani burada yönlendirme dediğimiz onunla birlikte karar alma süreçlerinde yanında oluyoruz. Soru sorma ihtiyacı hissettiğinde hemen yanında, yakınında olmasını istiyoruz. Ne arkadan itiyoruz ne önden çekiyoruz. Sürekli yanında bulunuyoruz ve süreçte ona teknik yetkinliklerimizi, bilgi birikimimizi, yaşam tecrübelerimizi paylaşıyoruz. Burada bir ekiple beraber yapıyoruz tabii ki bunu. Eğitimin modülleri itibariyle finansla ilgili eğitimler oluyorsa uzmanlarımızdan destek alıyoruz. İletişim becerileri bağlamında, aile danışmanlığı bağlamında ihtiyacımız oluyorsa gerekli yerlerde biz destek veriyoruz. Uzmanlarımızla bu süreci tam anlamıyla yerleştiriyoruz ve süreci yönetmeye çalışıyoruz.
Daha çok ilişki, e, problemleri mi yaşanıyor yoksa yetkinlik, beceri eksikliği problemler mi görüyorsunuz?
Tabii ki burada hani kurumsal işletmelere danışmanlık yaparken check-up yaptığımız gibi bireysel olarak veliaht koçluğu yaparken de bireye check-up yapıyoruz. Yani öncelikleri belirlerken karşılaştığı sorunları, o sorunlarla ilgili kendi çözüm önerilerini ya da kendi çözüm sistematiğini görüp nerelerde yanlış olduğunu, insanların onu nerelerde yanlış algıladığını teker teker vaka analizi yaparak o vakaları didikleyerek süreci daha açık ve şeffaf hale getiriyoruz. Onun sonucunda da veliahtla ilgili step by step, adım adım süreci koordine etmeye çalışıyoruz.
Ya ortalama ne kadar sürüyor bu süre?
Burada yine bireysel farklılıklar ortaya giriyor. Tabii ki altı ay ya da bir yıldan önce veliahtla belli gelişmelerin hemen ortaya çıkmasını bekleyemeyiz. Çünkü eğitim süreci, davranış örüntülerinin değişmesi ya da gelişme süreci hemen bugünden yarına olacak bir şey değil. Burada bir yol haritası belirliyoruz. O yol haritasına göre öncelikli olarak aciliyet matrisinden bunu kastediyoruz. Öncelikli olarak yapması gereken şeyler. Orada görev, yetki, sorumluluklarıyla ilgili kısım olabilir, yabancı diliyle ilgili kısım olabilir, diğer yetkin iletişim becerileriyle ilgili olabilir, öfke kontrolüyle ilgili olabilir, kriz yönetimiyle ilgili olabilir, finans yönetimiyle ilgili olabilir.
Eşiyle olan problemler varsa onlarla ilgili olabilir ya da nişanlıysa bu süreci nasıl yöneteceğiyle ilgili olabilir. Orada kişiye özel çözümler ve yol haritası buluyoruz. Tabii ki bu kişiye özel çözümler ürettiğimizde veliahtlar bizimle kendileri için hazırlanmış o programı gördükleri için uzun yürümek istiyorlar. Burada şunu söyleyerek bitirebilirim. Yaklaşık yirmi yıldır danışmanlığı yaptığımız veliaht koçluğundan alıp şu an işletmenin tepesinde olan danışanlarımızın da olduğunu bildirmek isterim. Yine bir sonraki yayında görüşmek üzere. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı, bildirimleri açmayı ve beğenmeyi unutmayın diyoruz. Görüşmek üzere. İyi günler, iyi çalışmalar dilerim.